Sadakatsiz. Yakın zamanda Kanal D ekranlarında yayınlanmaya başlayan ve yayınlandığı ilk andan itibaren gündem olan Sadakatsiz'in oyuncu kadrosu da konusu kadar güçlü. Oyuncu kadrosundaki bu isimler daha önce birçok yapımda karşımıza çıkmıştı. Bu oyuncuların özel hayatları da hayranları tarafından merak ediliyor. Gelin sadakatsiz oyuncularının aşk hayatlarına bir göz atalım. Cansu Dere, Sıla, Ezel gibi ekranlara damga vuran dizilerin başrolü olarak gördüğümüz, aynı zamanda manken ve sunucu olan başarılı oyuncu bir dönem Cem Yılmaz'la yaşadığı aşkla gündemden düşmüyordu. iki bin on sekiz yılında ise şu sıralar Sefir'in Kızı dizisinin başrol oyuncusu olan Engin Akyürek'le gözlerden uzak yeni bir aşka yelken açmıştı. Basına karşı mesafeli olan Cansu Dere, Akyürek'le olan birlikteliklerine dair hiçbir görüntü vermek istemedi. Ama Engin Akyürek'in Suadiye'deki dairesine taşınmasını saklayamamıştı. Aralarındaki aşkın bitmesi de tıpkı başlangıcı gibi sessiz sedasız gerçekleşti. Bunun arkasından güzel oyuncunun iki bin on dokuzda gönlünü Renan Kaleli'ye kaptırdığı iddiaları medyaya sızdı. Özel hayatıyla gündeme gelmekten hoşlanmayan oyuncunun şimdilerde yeni bir aşkı var mı bilinmiyor. Caner Cindoruk. Kadın dizisinde canlandırdığı karakterle tanınan Caner Cindoruk'un şu anda kameralara yansıyan bir ilişkisi yok. Fakat karizmatik oyuncu daha önce ünlü oyuncu Selin Şekerci ile aşk yaşıyordu. İlk kez Temmuz ayında birlikte gittikleri A V M'de görüntülenen ikili, Instagram'da paylaştıkları fotoğraflarla aşklarını ilan ettiler. Kısa süre sonra ayrılan Selin Şekerci ile Caner Cindoruk, aşka bir şans daha verip yeniden deneme kararı alarak sallantılı olan ilişkilerine devam ettiler. Fakat ilişkileri daha fazla ayakta kalamadı ve bir yıkım gerçekleşti. Çift, ilişkilerine bu kez virgül değil nokta koydu. Melis Sezen. En son Leke dizisindeki karakteriyle tanıdığımız genç oyuncu Melis Sezen'in adı iki bin on sekiz yılında Dünya Hali filmi için kamera karşısına geçtiği Murat Dalkılıç'la anıldı. Ünlü şarkıcı Murat Dalkılıç'ın Hande Erçel'le olan ilişkileri sürerken böyle bir söylentinin yayılması genç oyuncuyu harekete geçirdi. Bu haberin gerçeği yansıtmadığını söyleyen bir açıklamada bulundu. Şimdilerde ise yalnız olduğunu ve kariyerine odaklandığı söyleniyor. Burak Sergen. Daha önce Çukur'da da gördüğümüz Burak Sergen, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında evlendiği eşi Işıl Sergen'den iki bin on sekiz yılında boşandı. elli sekiz yaşındaki Burak Sergen daha sonra kendisinden yirmi beş yaş küçük sevgilisi Nihan Ünsal'la Bodrum'da tatil yaparken görüntülendi.
Özge Özder. Daha önce Mucize Doktor'da yer alan Özder, ilk olarak iki bin yedide Tansel Öngel'le bir evlilik yaptı. Bu evlilik iki bin dokuzda noktalandı. Daha sonra müzisyen sevgilisi Sinan Güleryüz'le iki bin on sekiz yılında dünya evine girdi. Eren Vurdem. Söz dizisinden tanıdığımız yakışıklı oyuncunun çapkınlığı dizilerdeki gibi özel hayatında da devam ediyor. Bu yüzden şu anda mevcut bir ilişkisi olup olmadığı bilinmiyor. Ama iki bin on yedi yılında ismi bilinmeyen gizemli sevgilisiyle Bebek sahilinde el ele görüntülenmişti. Yeliz Kuvancı. Yeliz Kuvancı'nın eski sevgilisi geçmiş yılların magazin haberlerine Cemal Toktaş olarak yansımıştı. Bir dönem deliler gibi aşk yaşamış olan çiftin aşkı uzun sürmedi ve ilişkileri son buldu. Bu ayrılığın ardından oyuncu bir başka isimle yeni bir aşka yelken açtı. Bu isim Seni Bana Yazdırmışlar dizisindeki partneri Ali İl oldu. İkili kameralara yakalanarak bu söylentiyi haklı çıkardı. Emir Taro Tekin. Ünlü futbolcu Metin Tekin ve oyuncu Şevval Sam'ın oğlu olan Tarık Emir Tekin, Blue T V'nin Çıplak dizisinde ilk kez kamera karşısına geçti. Tarık Emir Tekin bir dönem kendisi gibi oyuncu olan Leyla Tanlar'la görüntülendi. Şu anda ise Defne Anisoğlu'yla bir ilişki yaşıyor.